2025 yılı, otomobil dünyası için sadece bir takvim değişimi değil, bir paradigma değişimi olacak. Elektrikli araçlar artık sadece çevre dostu bir alternatif değil, performans, teknoloji ve prestijin de simgesi haline geliyor. Peki bu yıl, hangi elektrikli modeller vitrine çıkacak? Tesla'dan Apple'a, Volkswagen'den Hyundai'ye kadar dev markalar yeni modelleriyle tüm dikkatleri üzerine çekecek. Bu videoda sadece isimleri değil, her bir modelin sunduğu mühendislik farklarını, teknolojik yenilikleri ve kullanıcıya ne vaat ettiklerini detaylıca konuşacağız. Eğer geleceğin yollarında neler olacağını merak ediyorsan, doğru yerdesin. Volkswagen'ın elektrikli devrime cevabı niteliğindeki ID.7 Tourer, 2025'te yollarda olacak. Bu araç sadece uzun menziliyle değil, sunduğu sürüş konforu ve mühendislik detaylarıyla da dikkat çekiyor. WLTP standartlarına göre 700 kilometreye yakın bir menzil sunması, onu Tesla Model 3'ün ciddi bir rakibi haline getiriyor. Üstelik 10 dakikalık şarjla yaklaşık 180 kilometre menzil sağlayabiliyor. Bu da uzun yolculuklarda neredeyse hiç beklemeyeceğiniz anlamına geliyor. İç mekanda ise Volkswagen, sürücü odaklı bir kokpit tasarımı benimsemiş. 7 Tourer, hem analog sadeliği hem de dijitalleşmeyi bir araya getiriyor. Büyük dokunmatik ekran, gelişmiş sürüş destek sistemleri ve artırılmış gerçeklikli head-up display gibi özelliklerle donatılmış. Aracın arka kısmı ise tam anlamıyla bir bagaj canavarı, 545 litre hacim, koltuklar yatırıldığında 1714 litreye kadar çıkabiliyor. Bu yönüyle elektrikli otomobil kavramını sadece şehir içi değil, aile kullanımı için de yeniden tanımlıyor. Peki bu araç sadece konforlu mu? Hayır. Arkadan itişli versiyonun dışında, çift motorlu 4 çeker seçeneği de yolda. Bu da ID.7 Tourer'ı, bir aile otomobili olmaktan çıkarıp, gerektiğinde performanslı bir sürüş makinesine dönüştürüyor. Gelelim tasarımıyla ezber bozan bir modele, Polestar 4. O araç, ilk bakışta sizi şaşırtabilir çünkü arka camı yok. Evet, yanlış duymadınız. Polestar, geleneksel arka cam yerine dijital bir dikiz aynası ve tavan boyu panoramik cam kullanarak radikal bir adım atıyor. Tasarım detayları dışında, bu araç performansıyla da öne çıkıyor. Çift motorlu versiyonu tam 544 beygir gücünde ve sıfırdan 100 km/s hıza sadece 3,8 saniyede ulaşıyor. Yani bir SUV'dan beklenmeyecek kadar atik bir karaktere sahip. Menzil tarafında da oldukça iddialı, Tesla Model Y ile doğrudan rekabet edecek şekilde 600 km'nin üzerinde bir menzil sunuyor. Ayrıca 200 kW DC hızlı şarj desteğiyle 30 dakikanın altında %10'dan %80'e kadar şarj olabiliyor. İç mekanda kullanılan geri dönüştürülmüş malzemeler, sadece estetik değil aynı zamanda çevresel farkındalığı da yansıtıyor. Polestar 4, sürdürülebilirliği lüksle buluşturan bir yaklaşım sunuyor. Ve fiyat?
Avrupa'da yaklaşık 60.000 euro bandında bir giriş seviyesi bekleniyor. Bu da onu, lüks segmentte ulaşılabilir bir elektrikli SUV haline getiriyor. Hyundai, elektrikli SUV segmentine Ioniq 5 ve Ioniq 6 ile güçlü bir giriş yapmıştı. 2025'te bu ailenin en büyüğü geliyor, Ioniq 7. Bu model, tam anlamıyla bir teknoloji gösterisi. Ioniq 7, Hyundai'nin eGMP platformunu kullanıyor. Bu 800 voltluk altyapı sayesinde çok hızlı şarj anlamına geliyor, %10'dan %80'e sadece 18 dakikada ulaşabiliyor. Ve menzili yaklaşık 650 kilometre. Tasarım tarafında ise oldukça cesur bir dil kullanılmış. Köşeli, futuristik hatlar, piksel temalı LED farlar ve devasa jantlar. O aracı gören dönüp bir daha bakıyor. Ioniq 7, tasarımıyla sanki bir konsept araç gibi duruyor ama tamamen üretim versiyonu. İçeride ise bambaşka bir dünya var. 7 kişilik oturma düzeni, uçak business class konforunda koltuklar, dev ekranlar ve döner koltuklar. Evet, koltuklar dönebiliyor. Bu da aracın durduğu yerde adeta bir lounge'a dönüşmesini sağlıyor. Hyundai, bu araçla sadece elektrikli değil, akıllı ve sosyal bir otomobil deneyimi sunmayı hedefliyor. Yani Ioniq 7, bir yerden bir yere gitmekten çok daha fazlası, bu bir yaşam alanı. Evet, yıllardır konuşulan, dedikodularla gündemden düşmeyen AppleCar hakkında 2025'te ilk somut adımların atılması bekleniyor. Apple, otomotiv sektörüne teknoloji dünyasının kurallarını getirerek büyük bir değişim yaratmayı planlıyor. Henüz resmi bir model tanıtılmadı ama sızan bilgilere göre AppleCar, tam otonom sürüşe en yakın elektrikli araç olacak. Yani bir direksiyon veya pedala sahip olmayabilir. Tamamen yapay zeka ile çalışan bir sistem, sizi belirlediğiniz noktadan alıp en güvenli ve verimli şekilde götürecek. Peki teknik tarafta neler bekleniyor? Tesla'nın FSD sistemine rakip, kendi işletim sistemine sahip, sürekli güncellenen bir sürüş zekası. Apple ekosistemiyle tam uyumlu olacak. Yani iPhone'unuzu, Apple Watch'unuzu, hatta AirPods'unuzu arabayla entegre bir deneyim için kullanabileceksiniz. Tasarım konusunda da Apple'ın az çoktur felsefesi hakim olacak. Sade ama ikonik. Belki de fiziksel düğmelerin hiç olmadığı bir iç tasarım göreceğiz. Tabii tüm bunlar henüz resmileşmemiş beklentiler. Ama kesin olan bir şey var, AppleCar, çıktığında yalnızca bir araba değil, bir teknoloji olayı olacak. Ve son olarak, Tesla'dan devrim gibi bir hamle, Model 2. Tesla bugüne kadar yüksek teknoloji ve performansı ön planda tutan ama orta üst segmenti hedefleyen araçlar üretti. Fakat 2025'te bu değişiyor. Model 2 ile Elon Musk, herkes için ulaşılabilir bir elektrikli araç sunmayı hedefliyor. Peki bu araç neden bu kadar önemli?
İlk olarak fiyatıyla, Model 2'nin başlangıç fiyatının 25.000 dolar seviyelerinde olması bekleniyor. Onu sadece Amerika'da değil, Türkiye gibi ülkelerde de ciddi anlamda erişilebilir hale getirebilir. Menzil tarafında yaklaşık 400-450 km arası bir kapasite planlanıyor. Ayrıca Tesla'nın yeni nesil LFP batarya teknolojisi kullanılacak. Bu bataryalar daha ucuz ve uzun ömürlü. Bu sayede maliyet düşerken verimlilik de artacak. Tasarım dilinin biraz Model 3 ile Cybertruck arasında olması bekleniyor. Kompakt ama köşeli hatlar, sade ama dikkat çekici bir görünüm. Tesla, bu araçla şehir içi mobiliteyi yeniden tanımlamak istiyor. Ve tabii ki autopilot. Giriş seviyesi olsa da, Tesla Model 2'de temel otonom sürüş sistemlerinin yer alması planlanıyor. Yani bu küçük Tesla, fiyatına göre büyük bir teknoloji sunabilir. Özetle, Tesla Model 2 sadece yeni bir araç değil, elektrikli araçların toplu kullanıcıya yayılmasında bir dönüm noktası olabilir. Gördüğünüz gibi, 2025 yılı elektrikli otomobiller açısından son derece heyecan verici olacak. Hyundai'nin akıllı yaşam alanı Ioniq 7'sinden, Apple'ın teknoloji devrimine, Tesla'nın uygun fiyatlı devrimci Model 2'sine kadar her marka, geleceğin mobilitesine yön vermek için sahnede. Peki sizce bu araçlardan hangisi 2025'in yıldızı olacak? Yorumlara yazın, sizin favorinizi merak ediyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenirseniz algoritma bana daha çok kişiyle ulaşmamda yardımcı olur. Takipte kalın, çünkü geleceğin yollarında VITESA sizinle olacak.